Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Baya bir zamandır biriktirdiğim bitenler artık sonunda çekiyorum. Erteleye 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 torba doldu artık. Biliyorsunuz bu bitenler. Bakalım yorumlarım nedir? Hemen başlıyorum. Saçımı açıcı biliyorsunuz geçen kullandım, eğer izlediyseniz. Önceki saç açıcı videosunda beğenmemiştim. Yeniden eski kullandığım Agis'e geri döndüm. Şu önlerimi açıcı gene yaptım. Daha boyamadım. Boyayı sonra yapacağım dedim. Biraz saçlarım dinlensin. Gene şöyle ön tarafına bir çerçeve şeklinde açıcı kullandım. Agis'i saçı yıpratmıyor. Yani 3 ile 6 ton arasında renk açma var olarak gösteriyor. Yazıyor burada. Göstereyim size. Yani memnun kaldığım bir açıcı, o yüzden riske girmeyeyim dedim. Öbürünü aldım da zaten yaptım, pişman oldum. Hiçbir türlü açıcı olmadı. Boya daha çok açardı falan. Onu memnun kalmamıştım. O yüzden dediğim gibi yeniden bu açıcıyı kullandım. Ve bakalım torbamızda başka ne var? Evet, uygun fiyatlı kullandığım ıslak mendil. Yani şöyle göstereyim. Family ıslak havlu. Böyle bunu kullanıyorum çoğunlukla, el böyle bir şey. Ellere toz almak için de olabiliyor. Hemen böyle çarçabuk makyaj tabii ki bazı şeyler yaparken ellerimizi silmek için. Uygun fiyatlı eğer düşünüyorsanız alabilirsiniz. Böyle hemen tabii fiyat performans olarak tabii ki görebiliriz. Ama güzel, ben beğeniyorum yani. Bunu çok sık alıyorum. Daha sonra diğer kullandığım bir pet. Yani bir kullanayım acaba nasıl falan diye yenilikleri seviyorum ben, yeni şeyler kullanmayı. Pek memnun kalmadım. Aslında hiç memnun kalmadım. Softy Ultra, yani normal pet çok incecik yani bunu ne yapabilirsiniz? Günlük pet, uzun günlük pet gibi bir şey. Yani öyle bir hiç yani beğenmedik. Günlük pet gibi incecik. Ve emiciliği de çok kötü. Günlük pet, bir uzun bir günlük pet istiyorsanız aha bu. Yani özel gün pedi olmaz yani bu ancak günlük ped olur. Ve daha sonra da Rossmann'dan aldığım, kendi Kasım'da aldığım pamuğu. Evet, Rossmann'ın bu pamuğu o zaman uygun fiyatlı bayağı aldım. Bu yani seviyorum aslında. Ben zaten pamuğu çoğunlukla miseler su, mesela ben makyaj çok yapmayan birisiyim. O yüzden miseler su tonik kullandığım için çok kalın pamuk kullanmayı sevmiyorum. Yani eğer tonik süreceksem biraz ince olsun. Isana'nın pamuğu ince. Yani o yüzden böyle yüzümüze miseler su temizlemek için. Ama makyaj temizlemek istiyorsam ben kalın pamuk kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Yani kendi tercihim tabii ki. Memnun kaldım. Isana yumuşak ama ince bir pamuğu var. Yani bu benim kurtarıcı oluyor. Dediğim gibi yüzümdeki güneş koruyucusunu temizlemek için miseler su ve daha sonrasında tonik uygulamak için kullanmak için güzel ince bir pamuğu var ve uygun fiyatlıyken almıştım o zaman.
Ve daha sonra Rossmann'dan gene aldım. Evet, yüzey temizleme havlusu Benri'nin. Seviyorum bunu ben, dediğim gibi önce eğer videomu izlediyseniz benim ocağım mutfakta cam olduğu için üstünde ben böyle toz oluyor, siyah bir de cam. Sürekli toz. Yani sabah akşam siliyorum. O yüzden bu böyle kolay oluyor, güzel oluyor. Ben bunları yeri temizlemek yerine böyle ocağın üstüne daha çok ben bu havluları çoğunlukla ocak üstüne kullanmak için seviyorum aslında. Tabii ki duruluyorum, tabii ki öyle direkt bırakmıyorum, böyle silmiyorum yani, merak etmeyin. Kimisi diyebilir yani bunlar zarar veriyor, cam ankastır. Ben zaten böyle az bir suyunu sıkıyorum zaten, suyun, durur suyun önünde yıkıyorum. Öyle kullanmayı seviyorum. Beyaz sirke ve karbonatlı Benri'ninki güzel. Hem uygun fiyatlı bulursanız alın. Ben beğeniyorum, güzel bir şey yani. Bu da annemin çok sık kullandığı, hep kullandığı, başka bir boyayı sevmiyor. 8 numara, bunu da bitenlere ekleyeyim dedim. Eğer böyle 8 numara gibi bir boya arıyorsanız beyazları kapatıcılığı iyi. Annemin böyle sürekli farklı bir şey aldığım zaman bir de şunu deneyeyim dediğim zaman annem hayır diyor, benim eski boyamı alın diyor. Koleston'un bu 8 numarası video. 8 numarası anneciğimin sevdiği bir boya. Bir diğer de Scarlett'in günlük pedi. Bunu da seviyorum aslında, güzel, fiyatına göre de güzel bir ürün aslında. Yani çok sık aldığımız böyle güzel bir ürün. Hem yani kalınlığı da çok güzel. Uzunluğu da böyle normal olsa bile güzel bir olukları falan da var. Güzel böyle bu 40 lira herhalde, 20 adet diyor. Ekonomik paket. Sadece 20 var içinde. Herhalde öyle bir şey. Scarlett. Uygun fiyatlar yana öneririm. Scarlett'in bu özel gün petleri için. Ve Rossmann'dan da aldım. Kağıt havlu. <laughs> Niye, bunun ne iş var? <coughs> Pardon. Bu ne işi var diyebilirsiniz. Bu kağıt havlusunu ben çok seviyorum. Ben yüzüme havlu değdirmiyorum. Yüzümü yıkadıktan sonra bu böyle güzel oluyor. Hem kalın hem de yumuşacık. Yüzümü böyle kurulamak için kullandım. Kağıt havlu öneririm arkadaşlar. Böyle ince arıyorsanız güzel, uygun fiyatı da oluyor. Yani bayağı uzun süre gidiyor bu. Birçok kişi markaya göre uygun fiyatlı, kalın, güzel bir ürün. O yüzden eğer arayanlar varsa bu havlu, kağıt havluyu Rossmann'da satılıyor zaten. Ve bakalım tabii ki saç konusunda savaşlarım devam ediyor ve sürekli alıp kullandığım, bitirdiğim argan yağı, OGX'in argan yağı çok sevdiğim bir ürün. Bunu da memnun zaten hiçbir başka bir arayışa girmiyorum zaten. Ben yeni şeyler kullanmayı seviyorum ama bu konuda bir kez bir değiştirdim, sonra tövbe dedim. Yeniden buna geri döndüm. Rengi, kokusu da saçımı arkadaşlarım falan yanına gelince kokusunu çok seviyorlar. Güzel bir kokusu da var, hoş bir kokusu var. Argan yağı bunu seviyorum zaten dediğim gibi OGX'in. Eğer saçım mesela uçlarına kuru, mesela benimki nemsiz deniyor bu kuaförler uzmanların söylediği. Bunu her gün sabah saç uçlarıma Yapıyorum böyle çok az bir damla, zaten çok bereketli. Yani bir damlası yetiyor, saç uçlarıma sürüyorum. Sonra tarıyorum. Çok iyi geliyor inşallah. Bu öncesinde biraz aksatıyordum. Bu sefer artık savaş açtım zaten. Dediğim gibi argan yağı arayışındaysanız bu çok böyle sevdiğim bir, yani bayağı bir bereketli bir yıl gidiyor böyle bunu alıyorsunuz. İndirimlerde kovalıyoruz. Bu da anneciğimin sevdiği Nivea Anti-Wrinkle, anti yani kırışık karşıtları olan bir ürün. Annem çok beğendi bunun nemini falan. Eğer bir nemlendirici arayıcısı arıyorsanız bunu önerebilirim. Güzel bir üründü. Ben kullanmadım, annem kullandı. Yok, ben de kullandım. Yani şimdi hatırladım. Değil mi? Bunu annem beğendiği bir, dedim baştan başlıyorum. Değil mi? Annem beğendiği bir markaydı bu. Nivea'nın bu nemlendiricisi. Ben de alayım dedim indirimde gördüğümde gratiste. Aman elma kokusu. Çok kötü. Hiç sevmedim kokusunu. Yeni hatırladım yani. Ah, öf, öf. Elma kokusu yani çok bilmiyorum. Nemlendirici okey tamam da o elma kokusunu yine katıyorsunuz. Yani bir şeyin içine çok baskın bir koku varsa o iyi değil diye yorumluyorum. Ben kendi yargılamam tabii ki, ön yargım. Dediğim gibi bunu annem şöyle kullandırdım. Annem çok beğenmişti. Dediğim gibi o koku nasıl bir şey yani. Elma kokusu niye ekliyorsunuz buna? Kokusunu hiç sevmedim. Öyle. Aseton tabii ki ojeleri sürüyoruz. Gülşah'ın asetonu. Bunu asetonu aslında aldım. Çok böyle ben kırmızı oje çok kullanıyorum. Kırmızı oje çıkarmada çok başarılı değil aslında. Birkaç kez böyle pamukla silmeniz gerekiyor. O konuda pek benden geçer not almadı. Yani gene de büyük gramajlı olduğu için kullanmıştım 200 ml. O yüzden Gülşah'ın asetonunu, o yüzden başka bir aseton aldım. Ve saç serumu olarak evet bunu kullandık bir kez. Daha sonra bunu aynı benzeri olmayınca farklı bir seruma geçtim ama şu an içinde var, başka bir şeye kattık. Çünkü bunun saça aktarılması daha güzeldi. Başka bir tonik vardı, onu kattık. Evet, bu bitenler Head and Shoulder, Halder Shoulder. <laughs> Head and Shoulder, Halder Shoulder tercih ediyorum artık böyle. Dökülme karşıtı durulanmayan saç derisi serumu. Bu aslında güzel, ben çok memnun kaldım. Dediğim gibi aynı bunu bulamadığım için başka bir markayı aldım. Şu an kullanıyorum. Bunu bir ay yetti. Ama güzel, ben yani bebek saçları çıktı yani güzel bir çıkış yaptı. Yani beğendim yani kıvamı uygun fiyatlı böyle üstünde %1.2 kafein. Mesela ben kafeini kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Birçok kişi şeyi tercih ediyor. Neydi o? Bir şey özü.
İşte birçok kişi farklı şeyi tercih ediyor. Ben bir şey, bu saç dökülmesi ve derisi konusunda bir şey kullanmak istiyorsam illa kafeinli olmasını tercih ediyorum. Ben dediğim gibi Head & Shoulders''ın Alder Shoulder'ın dökülme karşıtı durulanmayan saç kremi çok memnun kaldım. Düşünenlere öneririm. Daha sonrasında evet günlük ped en sevdiklerimizden, sürekli bir dediğim gibi öbürünü denedik bakayım dedim ama yok yani geri dönüş. Migros'un günlük pedi çok iyi. Yani ben memnunum. Paraben parfüm içermiyor. Pamuklu. O yüzden güzel bir kalınlığı da var. Günlük pedde ve uygun fiyatlı olduğu zaman stokluyorum zaten. Çünkü çok kullanılan bir şey. Ve el kremi olarak Arko. Evde el kremi bitince Arko'yu kullandım. Arko'yu hatırladım. Yani o da bitti. Bazen bir kurtuluş olarak uygun fiyatlı arayışına girdiğimiz zaman hemen elimiz kokusuz olduğu için hoşuma gidiyor. Kokuyu sevmediğim için. Ve tabii ki Beaulis'in Kiss It'teki Ice Mocha çok sevdiğim. Bakın içine zaten sıyırmışım. Rengi de şöyle çok güzel bir renk. Öneririm. Çok uygun fiyatlı güzel bir renk tonu. Ice Mocha 163 numarası süper bir şey. Almanızı öneririm. Güzel. Çok memnun kaldım. Uygun fiyatlı. Güzel. Ve Beaulis'in Plump It. Yani rengin isimli gold tonlu olduğu için bunu sevmiştim. Ama kokusu çok, yani bazen bu Beaulis koku konusuna çok es geçiyor. Çok kötü bir koku. Ben de hiç yani neyse böyle ille koku kötü diyorum, bitirmişim. Bakar mısın, sıyırmışım içine hepsini yani. Yine de kullanmışım ama hiç almam bir daha. Yani kötü bir kokusu var. Ve bu Beaulis'in bu dudak yağını çok beğendim. Lip Elixir. Yani siyah da aslında bu şey oldu. Ice Mocha'nın içindekini almak için bunu şeyini kullandım. Aplikatörünü. O yüzden rengi böyle oldu. Yoksa bu siyahtı. Bunu da beğendim. Dudak yağı konusunda çok beğendim aslında. Şimdiki aldığım pek memnun değilim. Keşke bunu alsaydım dedim, siyah. İçinde mor ışıltılar var. Tabii çok fazla dudağa renk vermiyor ama dudak böyle güzel bir nemlendiriyor. Güzel bir yapısı var. Bu Beaulis'in dudak yağını memnun kaldım diyebilirim. Ve daha sonra sürekli kullandığım gözaltı nemlendiricisi Fenomen C. Bunu da memnunum. Böyle yumuşak su bazlı bir nemlendirici etkisi var gözaltı için. Yani ille bir nemlendirici kullanmak istiyorum, uygun fiyatlı arıyorum diyorsanız bunu öneririm. Gratislerde mevcut bu. Fenomen C. Memnunum. Şimdi başka bir şey aldım. İnşallah güzel olur. Ama bu da su bazlı. Çok ince bir yapısı var.
Ve bitti. Değil mi? Evet, bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmadan izliyorsunuz, abone olmayı unutmayın. Ve bu dikey çekimi için yorum yapmak istiyorum. Geçen canlı yayını yapmıştım. Dikey canlı yayını çekim konusunda. İnternette çok fazla okuduğumda insanlar çoğunlukla YouTube'u cep telefonunda ve tabletlerde izlediği için bu dikeyin daha güzel olacağını, yan olduğu zaman görüntüde daha böyle problem, uzak olduğu için bu sefer dikey eklemeyi karar verdim. Dediğim gibi araştırmalarda telefonda herkes artık televizyonu değil de telefonda videolar izlediği için dikey kullanmayı tercih ettim. Sizin yorumunuz nedir? Yoruma yazın lütfen. Tekrar gene görüşürüz bitenler videosunda. Sağlık ve huzur sizin olsun arkadaşlar. Görüşürüz.